Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Animations Insider'ı bitirdiğimizi fark ettim. Bu yüzden sizlerin de çok uzun zamandır beklediği DS_187 Orhan'a tepki vereceğiz. İnşallah telif yemeyiz. Telif yersek işlerimiz aksar, kötüleşir. Ama neyse, boş verin. Bunları düşünmeyelim. Tiki ile telefon konuşması, bu kısa bir video. Bir tane daha videosunu izliyor olacağız. Alt yazılar bir şey yok. Bu İngilizce mi Türkçe mi onu anlayamadım, hemen bakalım. Çok tatlı çalmıyor mu telefonu?
Alo abi, nasılsın, iyi misin? İyiyim abi, sağ olasın. Tiki abi, ben bakkala gidiyorum, sana bir şey alayım istiyor mu?
15'li bili bir yumurta.
He, başka bir şey var mı abi?
<laughs> Bir de süt al.
Tamamdır. Abi yanlış anlama da sen bunları ne yapacaksın? Ne yapacaksın abi? Abi kızma da vallahi dediğinden bir şey anlamadım. Abi tamam kızma abi, tamam hallederiz.
<laughs> Oğlum sen salak mısın? Yabancı söylüyor herhalde.
Tamam abi, tamam, evde konuşuruz. Başka bir isteğin var mı? Ne istedin abi? Abi.
<laughs>
Abi. Ben bakkala falan uğramıyorum. Direkt eve geliyorum.
Çok iyiymiş. Bayağı iyiymiş. Bayağı komik.
Abi ben geldim.
Oo. He. <laughs> Tiki dediğiniz gibi yapın. Daha teşekkür ederiz uyarı için. Tatlış bir başlangıç oldu. Birbirleri arasındaki konuşmayı anlayamadıkları için küçük bir kavga çıktı. Güzelmiş. İlk videosu 480p'di. Bu 1080. Bakalım. Merhaba.
Adam mitte.
Bu bizim daha önce izlediğimiz bir karaktere benziyor. Adını unuttum.
Öldür.
Merhaba.
Oo Tiki abi hoş geldin.
Tiki dediğimiz kişi bu mu?
İyiyim abi, sağ olasın.
Ha.
Tamam abi, şu oyun bitsin. Kalkarım. Abi oyun biteydi ya.
Şimdi kalkacaksın yoksa seni bıçaklarım mı diyecek? Oo, o nefes alıp verme her şeyi anlatıyor bence.
Al abi al, otur ya.
<laughs> Konuşma şekli çok tatlı.
Abi ne zaman kalkacaksın? İyi abi, ben beklerim.
Evet, bilgisayarı vermek hiç hoş bir duygu değil, biliyorum. Onu izlemeye çalışıyor bir de. Bu dünyanın en iğrenç hislerinden biri arkadaşlar. Bilgisayarını başkasına vermek. Bilgisayarımı kapatmaya çalışıyorum.
Bu arada bu ikisinin olayını anlatın. Kim bunlar? Ne bunlar? Neciler? Neciler? <laughs> Daha işim var. Arkada da bir sürü oyun var. Valorant, Counter Strike falan. İyiymiş. Tavanda nasıl duruyorsun lan? Biraz ilginç. İleride daha ilginç bir hal alır diye düşünüyorum. Herhalde gece oldu, uyumaya başladı adam.
Ananı satayım, ne oluyor?
Tövbe tövbe.
Ben mutfağa gidiyorum. Yok bir şey abi, devam et.
Çok ilginç.
Ulan şu bilgisayardan bir kalkmadı gitti ya. O ne lan? Aa, kurabiye. İki de bilgisayarda. O zaman ben bunu gömerim.
Yukarıda ok var. O ok neyi temsil ediyor acaba?
Oh, kurabiye iyiymiş ha.
Eyvah.
Nereye gidiyorsun abi?
Eyvah.
Aha sıçtık. Ne yapacağım lan ben şimdi?
Evet, kurabiyen gitmiş. Sence nereye gitti? Bu adamın nefes alıp vermesi çok korkutucu. Sen kaç.
Aha bittim ben.
Anam ne oluyor? Tövbe tövbe. <laughs> Güzel, burada seçenek vermiş.
<clears throat> Yok abi, ben öyle hiçbir şey hiç görmedim ya. Yeniyor mu o ne?
Bence buna kanma. Evet. <laughs> İkisi de yemedim diyor, çok iyi. <laughs>
O zaman ben yedim abi.
Bu adam niye bir anda şeytana dönüştü?
Bir sorsana neden yedim diye. Ne neden?
Sonda bir şey dedi ama onu anlamadım. Güzelmiş ama.
Abi tamam abi.
Bu adam korkutucu. Bu tiki ne oluyor ben anlamış değilim. Yorumlarda size bırakıyorum bunun açıklamasını. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte DS_187 Orhan Tikynin Kurabiyeleri Yenirse hashtag bir animasyonu izledik. Gayet çok güzel olmuş. Ben karakterleri pek Bilmiyorum ama anlaşılan biri bir ergen genç, diğeri de <laughs> ergen vücuduna sıkışmış bir şeytan, <laughs> emin değilim. Ay, güzelmiş, fena değil. Bir sonraki bölümlerde daha aktifleşir diye tahmin ediyorum. Baksanıza şurada daha güzel bir kapak fotoğrafı falan var. Ama şu anda da hiç fena değil. Umarım telif yemeyiz. Ve onun dışında da pek söyleyebileceğim bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.